Esfender Korkmaz, İktidar yirmi yılda sekiz virgül dokuz milyon işsiz yarattı. TÜİK iki bin yirmi iki Nisan, Mayıs, Haziran ikinci çeyrek işsizlik oranını yüzde on virgül üç olarak açıkladı. Yazın bu oran daha da düşebilir. Ama dünya ortalamasına bakarsak yine de yüksektir. Zira bizim de üye olduğumuz O E C D ülkelerinde ortalama işsizlik oranı yüzde beş virgül birdir. Avrupa Birliği ortalama işsizlik oranı ise yüzde altı virgül ikidir. Aslında işsizliğin çözümü için önce gerçek işsizlik oranını bilmemiz gerekiyor. Bu anlamda TÜİK'le bir uyumsuzluk sorunumuz var. Bu sorun TÜİK'in işsizlik kriterlerinden ileri geliyor. Zira TÜİK işsiz nüfusu şöyle açıklıyor. Referans dönemi içinde istihdam halinde olmayan kişilerden iş aramak için son dört hafta içinde aktif iş arama kanallarından en az birini kullanmış ve iki hafta içinde işbaşı yapabilecek durumda olan kurumsal olmayan çalışma çağındaki tüm kişiler işsiz nüfusa dahildir. Bu tarife göre TÜİK uzun yıllar iş arayıp bulamamış ve bu nedenle iş bulma umudunu kaybetmiş bir milyon yedi yüz on dört bin kişiyi işsiz saymıyor. Yine iş aramayan ve iş bulsa hemen başlayacak bir milyon dokuz yüz bir kişiyi de işsiz saymıyor. Gerçekte ise bunlar Türkiye'de iş arzının dar olmasından kaynaklanan sorunlardır. Bu sayılanlar da işsizdir. Eğer bir istihdam politikası planlayacak olursak fiili olarak yedi milyon iki yüz altmış dokuz kişiye iş yaratmak zorunda olduğumuzu bilmek zorundayız. Gerçek işsiz sayısı. Açıklanan işsiz sayısı üç milyon elli dört bin. İş bulma umudu olmayan işsizler bir milyon yedi yüz on dört bin. İş aramayan fakat iş bulsa hemen işe başlayacak olanlar bir milyon dokuz yüz bir bin. Toplam işsiz sayısı yedi milyon iki yüz altmış dokuz bin. Fiili işsizlik oranı. Açıklanan iş gücü otuz milyon yedi yüz yetmiş beş bin. İşsiz sayılmayanlar üç milyon altı yüz on beş bin. Fiili iş gücü otuz dört milyon üç yüz doksan bin. Fiili işsizlik oranı yedi bin iki yüz altmış dokuz bölü otuz dört bin üç yüz doksan eşittir yüzde yirmi bir nokta bir. Türkiye'de fiili işsizlik oranı yüzde yirmi bir virgül birdir. Bu gerçeği yaşayarak da görüyoruz. Gençler arasındaki yüzde yirmi virgül üç olan işsizlik oranını da aynı oranda hesaplarsak yüzde kırka çıkıyor. Kaldı ki iki bin yılında O E C D ülkelerinde gençler arasında işsizlik oranı yüzde on iki virgül sekiz idi. Bizde de bu orana yakın yüzde on üç virgül bir idi. Bugün O E C D ortalaması geriledi, yüzde on bir virgül bir oldu. Biz ise farkı açtık, yüzde yirmi virgül üç oldu. Üstelik bu da TÜİK tarafından açıklanan işsizlik oranıdır. Öte yandan A K P iktidarı artan nüfusa istihdam yaratamadı. iki bin üç Türkiye nüfusu altmış altı virgül bir milyon idi. iki bin yirmi ikide seksen dört virgül yedi milyon oldu.
Nüfusumuz on sekiz virgül altı milyon arttı. iki bin üçte istihdam yirmi bir virgül bir milyon idi. iki bin yirmi ikide otuz virgül sekiz milyon oldu. İstihdam dokuz virgül yedi milyon arttı. Geride iktidarın yarattığı on sekiz virgül altı eksi dokuz virgül yedi eşittir sekiz virgül dokuz milyon kişi istihdam dışı, işsiz kaldı. Türkiye'de işsizliği çözmek istiyorsak önce doğru teşhis ve tespit yapmalıyız. Bütçeden popülizme, lüks arabalara, şatafata, saraylara, konvoylara giden para ile devlet yatırım yapsaydı ve poşet yerine iş dağıtsaydı bu kadar işsizimiz olmazdı. Esfender Korkmaz.